Tentemiz başım. Baba diyor baba. Hadi.
Bismillah, kapıdan çıkar çıkmaz ilk engelimiz buydu. Ben kendim yan tarafa çektim. Elimde telefon varken çekemezdim çünkü. Yolun ortasına, daha doğrusu kaldırımın ortasına koymuşlardı.
Babacığım, ben hazır mısın artık?
Evet, hazırım. Ben bunu koyayım, sen bunu alırsın.
Alırım.
Heh. Tamam canım, kapat bunu şimdi. Hazır mısın aşkım?
Hazırım, hazırım.
Ya Allah ya Bismillah. Deniz kenarına geldik. Evet. Boş ekmeklere yavru kefaller vuruyor. Bizim gideceğimiz yer biraz daha uzakta. İnşallah orada güzel kefaller alırız. Al canım. Dün geldim, hiçbir şey yoktu. Bakalım bugün kısmetimizde ne var?
Değil mi?
İnşallah güzel bir av olacak. Biz de paylaşırız.
İnşallah.
Şu ileriyi çek canım, bak şu ilerisi Karaağaç plajı. Burası eskiden İskenderun'un tek halk plajıydı. Ama şu anda bir sürü plaj yapıldı. Tabii şu anda sezon bittiği için gördüğünüz gibi bomboş. Kapatabilirsin canım. Kapatabilirsin. Ya da dur dur, çek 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 çek, dur dur, bekle. Bekle bakayım, bu köpek var mı gene burada? Burada da bizden gözü kalan bir tane köpek var, inşallah bizden değildir. İyi gündür bu sefer yok. Korka korka geçiyoruz.
Merhaba. Merhaba. Ne
Evet aşkım.
Aşkım kahvaltı
Evet, ikinci gün avımız devam ediyor. Ben şu anda bir tane dip oltası attım. Nihal da üstü atmış durumda şu anda. Nasıl canım? Yapacak bir şey yok. Balık sabır işi. Değil mi?
İnşallah bekliyorum bakalım.
Evet, inşallah gelir. Akşam oldu. Akşama doğru inşallah balıklar vurmaya başlayacak. Çünkü şu anda kesti. Kefal avında ikinci günümüz. Şu anda ekmeğimiz gözüküyor mu yüzeyde bilmiyorum. Kıbrıs oltası sarma attık. Kefal vuruyor. Güzel boy kefaller vuruyor şu anda ama bir türlü almıyor. Bakalım kısmet. Bekliyoruz. Can. Baksana bir. Evet, yakaladık güzel bir tane kefal galiba. Çekiyorsun değil mi Can? Oo, güzel bir kefal. Güzel, boyu da çok güzel. İnşallah kaçmadı. Kaçtı mı? Ha, yok, kaçmadı. Hadi. Hadi. Güzel bir kefal. Çekişi güzel. Orta boy. Evet. Orta boy bir kefal. Orta boy bir kefal. Lan gitme sakın. Bugünkü kısmetimiz bu.
Evet. Nihayet bu.
Evet.
Sonunda.
Kapatabilirsin canım şimdi.